Lütfü Türkkan beş Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul'da doğdu. Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü ve Makedonya Kiril Metodij Üniversitesi Türkoloji Bölümünü bitirdi. iki bin on bir iki bin on beş yıllarında M H P'den Kocaeli Milletvekili olarak görev yaptı. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde yapılan genel seçimlerde İYİ Parti Kocaeli Milletvekili seçildi. yirmi yedinci dönemde Grup Başkan Vekilliği yaptı. Evli ve dört çocuk babasıdır. on Nisan bin dokuz yüz altmış üçte Ankara'da doğdu. Anadolu Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi mezunu ve İstinye Üniversitesi İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi'nin yoğun siyasi hayatı nedeniyle tamamlayamadı. Ülkü Ocaklarında siyasete başladı ve M H P'de çeşitli görevlerde bulundu. iki bin on sekizde İYİ Parti Kocaeli İl Başkanı oldu. beş yıl boyunca il başkanlığı görevini yürüttü. Evli ve altı çocuk, üç torun sahibi. Kamil Şirin bin dokuz yüz altmış yedi yılında İzmit'te doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi bölümünden mezun oldu. Kocaeli Barosu'na bağlı ceza avukatı olarak çalışmaya başladı. Kocaeli Barosu yönetiminde çeşitli görevlerde bulundu. Kamil Şirin iyi seviyede İngilizce bilmekte. Evli ve iki çocuk babası. Pelin Coştur Filiz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ankara'da doğdu. Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji bölümünden mezun oldu. KOÜ'de Histoloji ve Embriyoloji bölümünde yüksek lisans ve doktorasını tamamladı. Coştur akademisyen ve mikrobiyolog. Aynı zamanda Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Filiz iki dönem İYİ Parti İzmit İlçe Başkanlığı görevinde bulundu. Evli ve üç çocuk annesi. Gökçe Nesli Kondu Çağlayan bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da doğdu. Okan Üniversitesi Sağlık Yönetimi ve Anadolu Üniversitesi Sosyal Hizmetler bölümlerinden mezun oldu. iki bin on yedi yılında siyasete İYİ Parti ile başladı. iki bin on dokuz yılından bu yana Kocaeli İl Yönetim Kurulu üyeliği görevini yaptıktan sonra İl Gençlik Kolları Başkanlığı'na atandı. Aday adaylığı için görevinden istifa etti. Çağlayan evli. Ali Paşa Naipoğlu bin dokuz yüz elli dokuz yılında Trabzon'da doğdu. on dört Ekim bin dokuz yüz seksende matematik öğretmeni olarak Eskişehir Yunus Emre Eğitim Fakültesinden mezun oldu. otuz dokuz yıldır eğitim yöneticiliği görevinde bulunarak Kocaeli'de çeşitli okullarda müdür olarak çalıştı. Evli ve iki çocuk babası. bin dokuz yüz altmış iki Gaziantep doğumlu. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. Abdülkadir Erbağcı, göğüs hastalıkları uzmanı ve uyku bozuklukları polikliniğinde yönetici olarak çalışmakta. İngilizce bilen Erbağcı, İYİ Parti Kocaeli'de iki bin on sekiz iki bin yirmi üç yılları arası İl Başkan Yardımcılığı ve İl Divan üyeliği yaptı. Doğa, çevre, sağlık politikalarından ve siyasi işlerden sorumlu İl Başkan Yardımcılığı görevinde de bulunmuştur. Erbağcı evli ve iki çocuk babasıdır.
on Ağustos bin dokuz yüz altmış tarihinde Erzincan'da doğdu. Pacific Hill Üniversitesi Uluslararası Hukuk Bölümü ve Anadolu Üniversitesi Siyaset Bilimi mezunu. Yerel bir televizyon kanalında on yıl süreyle televizyon programı yapan Yüksel Ercan, bir taraftan da gelen davetlere icabet ederek Türkiye'nin dört bir yanında düzenlenen konferanslara konuşmacı olarak katıldı. Gazeteci, yazar, televizyon programı sunucusu ve siyasetçi olan Ercan, evli ve iki çocuk sahibi. Özhan Öztürk, Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü mezunu ve mimarlık firması sahibi. İYİ Parti Gebze Eski İlçe Başkanı ve Gebze Ticaret Odası Meclis Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. Evli ve bir çocuk babası. Hakan Sır, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kütahya'da doğdu. Deniz Harp Okulu'ndan bin dokuz yüz doksan üç yılında teğmen rütbesiyle mezun oldu. Deniz Kuvvetleri'ne bağlı birçok birlikte uçuş görevleri yaparak iki bin on yılında Türk Deniz Kuvvetleri'nden emekli oldu. Kocaeli Kütahyalılar Yörük ve Türkmen Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Türkiye Ağaç Platformu danışmanıdır. Evli ve iki çocuk babasıdır. bin dokuz yüz doksan beş yılında İzmit'te doğdu. Anadolu Üniversitesi Adalet ve Kocaeli Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü mezunu. İYİ Parti Kocaeli İl Gençlik Kolları Başkan Vekilliği ve Kocaeli Üniversitesi Öğrenci Temsilcisi olarak parti adına çalışmalar gerçekleştirdi. Özel bir bankada çalışmaktadır. Evli ve bir çocuk annesi. Güzin Aşkın Alpaslan bin dokuz yüz seksen yedi yılında Adapazarı'nda doğdu. Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Bölümünden mezun oldu. İYİ Parti Kurucu Yönetim Kurulu üyesi ve Kurucu Divan Kurulu üyesi görevlerini yaptı. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz genel seçimleri ve iki bin on dokuz yerel seçimleri S K M Başkan Yardımcısı olarak çalıştı. Avukatlık yapan Atalı evli ve bir çocuk sahibi. Aşkın Özön bin dokuz yüz seksen bir yılında Kocaeli'de doğdu. Sakarya Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği ve İnşaat Mühendisliği bölümlerinden mezun oldu. Çeşitli firmalarda proje müdürü olarak görev yaptı. İYİ Parti'ye üye olduktan sonra milletvekili aday adayı oldu. Evli olup bir çocuk babasıdır. Savaş Eminoğlu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kars'ta doğdu. Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldu. Çeşitli firmalarda gümrük müşavirliği yöneticiliği yaptı. iki bin on bir yılında kendi gümrük müşavirliği firmasını kurdu. İYİ Parti'ye katılarak milletvekili aday adayı oldu. Evli ve üç çocuk babası.